İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yep, yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.